Herkese selamlar, umarım iyisinizdir, umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, bu video hem bir motivasyon, hem bir yönlendirme, hem bir rehberlik, hem de bir doğaçlama sohbet olacak. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili arkadaşlar, köprüden önce son çıkış. Bu ne anlama geliyor? Köprüyü geçtikten sonra artık tek bir çıkış kalacak. Sınav çıkışı sevgili arkadaşlar. Yani köprüyü geçtikten sonra artık başka çıkış yolu yok sevgili arkadaşlar. Tek bir çıkış yolu olacak. Tek bir istikametimiz olacak. Sınav yolu sevgili arkadaşlar. Artık bu sınavı yaşayacağız. Bundan sonra bu sınavı yaşamak zorundayız sevgili arkadaşlar. Bundan sonra elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Bundan sonra çok hızlı bir şekilde gitmeliyiz. Sınav yaklaştıkça biz daha çok hızlanmalıyız. Daha çok hırslanmalıyız. Daha çok ısrarcı olmalıyız. Elimizden ne geliyorsa sevgili arkadaşlar, elimizden 1 mi geliyor? 2 ile çarpıp yapmalıyız. Elimizden 2 mi geliyor? 3 ile çarpıp yapmalıyız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra deneme çözmeye gayret gösterin lütfen. Bakın hala deneme sınavlarına başlamayan öğrenciler var. Elbette ki konu eksiklikleriniz olabilir. Konularınızı çalışacaksınız ama bir yandan en azından son bir aya kadar 3 günde bir olsa bile deneme sınavı çözmenizi öneriyorum. Deneme sınavlarında aldığınız sonuçlar sizin motivasyonunuzu lütfen düşürmesin sevgili arkadaşlar. Moralinizi bozmasın. Deneme sınavlarından çıktıktan sonra mutlaka deneme analizi yapmanız gerekiyor. Deneme sınavı ne demek arkadaşlar? Biz sınav provasını yapıyoruz. Sınav provası ne demek? Gerçek sınava girmeden önce defalarca deneme sınavlarına girerek sınav anını yaşıyoruz. Deneme sınavlarından çıktıktan sonra deneme analizi yapıyoruz. Hangi soruları yanlış yapmışsak ve bu sorular hangi konularla alakalıysa o konularla ilgili küçük tekrarlar yapıyoruz. Eğer tekrar yapma fırsatımız yoksa ya da tekrar yapmıyorsak bile o takıldığımız soru tipleriyle ilgili en az 5'er soru çözüyoruz. Örneğin diyelim ki matematik testinde çarpanlara ayırma ile ilgili bir soru gelmiş ve ben bu soruyu yanlış yapmışım. O zaman ne yapacağım? Bu çarpanlara ayırma konusunu öncelikle tekrar etmem gerekiyor hızlı bir şekilde ve özellikle o takıldığım soru tipiyle ilgili soru çözmem gerekiyor. Eğer çarpanlara ayırma konusunu tamamen tekrar etme gibi bir fırsatım yoksa ya da tekrar edemiyorsam bile takıldığım soru tipi neydi? Çarpanlara ayırma ile ilgili bir soru tipi vardı. O soru tipiyle ilgili ona benzer 5 tane soru çözeceğim. Bunun nedeni nedir biliyor musunuz? Neden bunu yapmak zorundayım? Bir dahaki denemede ya da bir sonraki denemelerde bu tarz sorular karşıma geldiğinde bu tarz sorulara takılmayayım diye bunu yapmak zorundayım. Veya gerçek sınavda belki de böyle bir soru gelecek diye ve gerçek sınavda böyle bir soru geldiğinde bu soruya takılmamak adına bunu yapmak zorundayız sevgili arkadaşlar. Eğer bunu sürekli yaparsak, ısrarla yaparsak, motivasyonumuzu bozmak yerine sürekli takıldığımız soruları analiz edip bu soru tipleriyle ilgili beşer soru da olsa çözsek, emin olun arkadaşlar gittikçe netleriniz yükselecektir. Netleriniz yükselmiyorsa bile sınavda emin olun bunun meyvesini yiyeceksiniz. Hocam ben sınavda bir soru tipine takıldım ama bu soru tipiyle ilgili kaynaklarda hiç soru yoktu.
O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Öğrenmenin en etkili yollarından bir tanesi soru üretmek. Sadece hocalar soru üretiyor anlamına gelmesin lütfen. Öğrenciler de soru üretebilir. Oturup kendiniz arkadaşlar takıldığınız soru tipiyle ilgili ilk önce o soruyu çözdüreceksiniz. Çözümüne bakacaksınız. Kendiniz bizzat çözeceksiniz. O sorunun mantığını öğreneceksiniz. Ve daha sonra eğer bu soruya benzer ya da bu soruyla aynı soruları göremiyorsanız kaynaklarda o soruya benzer bir soru kendiniz üretebilirsiniz. Mesela sayıların yerlerini değiştirebilirsiniz. Denklemi değiştirebilirsiniz. Biraz değişik bir soru üretebilirsiniz. Ve emin olun o soruyla böyle haşır neşir oluyorsunuz ya, o soru tipini asla unutmazsınız. Bu da bir yöntemdir. Çok mükemmel bir öğrenme yöntemidir sevgili arkadaşlar. Bakın bunu ilk defa duydunuz belki de. Çünkü gerçekten birçok öğrenci kendisine özgüveni olmadığı için zannediyor ki soru üretemez. Oysa ki sizler de soru üretebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Her şey yapabilirsiniz. Bir soruyu çözdüğünüzde eğer bu sorunun çok önemli olduğunu görüyorsanız ve çok mükemmel bir soru olduğunu görüyorsanız o soruya bir benzer bir soru kendiniz üretebilirsiniz. Ürettikten sonra zaten bir soruyu ürettiğiniz zaman o soruyu yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve o sorunun mantığını asla unutmayacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Birçok öğrenci bana şunu soruyor. Deneme sınavını çözemiyorum ya da deneme sınavlarının bazıları çok yeni nesil oluyor, motivasyonumu bozuyor, bazıları zordur, bazıları kolaydır falan. Eğer deneme sınavları çözme fırsatınız yoksa çıkmış sınav sorularını çözün sevgili arkadaşlar ama deneme niyetine çözmeniz gerekiyor. Örneğin son 10 yıl yks, DGS, kpss, ales sınav sorularını bir şekilde deneme setleri halinde bir yerlerden temin edin sevgili arkadaşlar. Ve her gün bir tane iki tane de olsa mutlaka çözün. Tabii şu an eğer konu eksiğiniz varsa arkadaşlar ben genel olarak konuşamam. Çünkü burada birçok kişiye hitap ediyoruz. Herkese aynı şeyleri söyleyemem. Yani sizin seviyeniz neyse benim söylediklerimi kendinizle oran orantı yaparak uygulayacaksınız. Örneğin eğer konularınız bitiyorsa tabii ki de yani her gün bir sınav soru, yani örneğin diyelim ki bugün ales 2017 sınav sorularını, yapılan sınavı deneme niyetine çözeceğim. Yarın da 2018 çözerim falan şeklinde sevgili arkadaşlar ya da 2017 ilkbahar, sonbahar şeklinde anladınız. Bunları yapmanızı öneriyorum. Yani çıkmış sınav sorularını da çözmenizi öneriyorum. Yani son bir aya kadar sevgili arkadaşlar kesinlikle bunları yapın. Son bir ayda zaten her gün deneme çözeceksiniz sevgili arkadaşlar. Son bir aya girdiğimizde artık her gün çıkmış sınav sorularını çözeceksiniz. Son bir ayda gerçekten çok hızlı koşacağız sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca bundan sonra deneme sınavlarını çözerken kurşun kalem kullanın sevgili arkadaşlar. Kurşun kalem, açacak, silgi. Yani siz gerçek sınavda hangi materyalleri kullanacaksanız artık bundan sonra onlara alışın sevgili arkadaşlar. Ne yazık ki birçok öğrenci sadece uçlu kalemle, bilmem tükenmez kalemle, bilmem hangi kalemle, keçeli kalemle bazıları deneme sınavlarına giriyor ve gerçek sınavda kurşun kaleme çok alışmadığı için birazcık motivasyonuna yenik düşüyor diyebiliriz. Yani bu da lütfen sizi ters etkilemesin. Yani bilinçaltınızda bir şeyler sokmak istemiyorum. Bundan sonra deneme sınavlarında kurşun kalem kullanırsanız sevgili arkadaşlar sizin için iyi olur. Bir de açacak. Açacak ne? Kalem tıraş. Bunları alın. Bundan sonra deneme sınavlarınızı bu şekilde yapın. Deneme sınav süreniz kaç dakikaysa lütfen o sınav süresi çerçevesinde deneme sınavlarını çözün arkadaşlar. Bu da önemlidir.
Birçok öğrenci deneme sınavlarını tam sınav süresinde çözmediği için, deneme sınavlarında bir disiplin elde etmediği için, yani kurallar çerçevesinde denemeleri çözmediği için ne yazık ki gerçek sınavda da dağılıyor. Deneme sınavı çözerken sevgili arkadaşlar en iyi olduğunuz testten başlamalısınız. Kesinlikle en iyi olduğunuz test neresiyse, eğer özellikle eşit ağırlıkçıysanız o testten başlamalısınız. Ama eğer sözelciyseniz tabii ki de Türkçe sizin için daha önemlidir sevgili arkadaşlar. 5 tane matematik sorusuyla bir tane Türkçe sorusu size aynı puanı getiriyor eğer sözelciyseniz. Eğer sayısalcıysanız tabii ki de matematikten başlamanız lazım. Matematik sizin için çok önemli ve ayrıca eğer sayısalcıysanız 5 tane Türkçe sorusuyla bir tane matematik sorusu size aynı puanı getiriyor. Sözelcilerin tam tersi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunlara da dikkat edeceğiz. Sevgili arkadaşlar bundan sonra sınavı yaşayacağız. Bakın bundan sonra artık motivasyonumuz düşmeyecek. Biz elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Bakın dün DGS kontenjanlarını ben aşağı yukarı ortalama olarak tahmini olarak yazdım. Excel'e döktüm ve sizlerle paylaştım. Özellikle genel sohbete bakıyordum. Canlı yayında yapmıştım. Birçok öğrencilerin %95'i kendilerini o kontenjanlarının dışında hissediyor. Örneğin diyelim ki işte bir tane bölüm var. 20 tane kontenjan azalmış. Öğrenci diyor ki eyvah bunlardan biri benim. Kesinlikle psikoloji böyledir arkadaşlar. Biz insan evladıyız. İnsanoğlu olarak küçükken yaşadığımız bazı olaylar, ailevi olaylar, çevresel olaylar, bazı korkular bilinçaltımızda birikiyor. Ve bu yaşadığımız olaylar yüzünden kendimize olan özgüvenimizi yitirmiş oluyoruz. Veya küçükken daha aklımız daha olgun değilken yaşadığımız bazı olaylar, yaptığımız bazı kötülükler olabilir. Her şey aklınıza ne gelebilirse bizim bilinçaltımıza birikiyor sevgili arkadaşlar. Ve yaş ilerledikçe ne yazık ki bizi kendimize kötü hissettiriyor. Ve yaş ilerledikçe bu yaşadığımız olaylar ve bilinçaltımızda biriken korkular bize olan, kendimize olan özgüvenimizi ne yazık ki yerle bir ediyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar kendimize özgüvenimizin olması gerekiyor. Bakın dün ben kontenjanları açıkladığımda öğrencilerin %95'i kesinlikle ben mahvoldum gibi bakıyordu. Özellikle hukuk öğrencileri. Hukukta biliyorsunuz sevgili arkadaşlar kontenjanlar biraz yani diğer bölümlere göre daha fazla azaltılmıştı. Ve gerçekten hukuk için çalışan herkes neredeyse orada yazılan şey şudur. Ben mahvoldum. Kontenjanlar azaltılmışsa kesinlikle benim yüzümden azaltıldı. Çünkü dünyanın en şanssız insanı benim. Ben kesinlikle kazanamayacağım. Çünkü ben bu sınava giriyorum. Ben giriyorsam tabii ki de kontenjanlar azaltılacak. Tabii ki de şansım yaver gitmeyecek. Tabii ki de ben üzüleceğim. Tabii ki de beni üzmek için her şey yapacaklar. Sevgili arkadaşlar öncelikle insanoğlu olarak hepimiz de aynı durumdayız. Bakın hepimiz de kendimizi çok şanssız hissediyoruz. İnanılmaz bahtsız hissediyoruz. Bir sınava hazırlanıyorsak o sınavda her şey başımıza gelecek gibi hissediyoruz. O sınava çalışıyoruz ama kesin yerleşemeyeceğim gibi hissiyatlara giriyoruz. Sürekli korkular yaşıyoruz. Fakat sevgili arkadaşlar biz neyden korkuyorsak başımıza geliyor. Fark ettiniz mi?
Gerçekten öyle. Yani zaten bu sınav, bu dünya sınav dünyasıdır sevgili arkadaşlar. Zaten biz kendimiz yani bir sınavdayız. Sürekli sınav anını yaşıyoruz. Böyle konuşunca önce öğrenciler diyor ki ya hoca da biraz dindarmış. Alakası yok ki arkadaşlar. Sadece dini olarak bunu düşünmememiz gerekiyor. Gerçekten siz bunu hissetmediniz mi? Bakın bu yaşınıza geldiniz. Bir şeyden çok fazla korktuğunuz zaman olmasın lütfen dediğiniz zaman başınıza gelmiyor mu? Olmuyor mu? Çünkü gerçekten öyledir sevgili arkadaşlar. Döngü olarak düşünün. Gerçekten öyledir. Yani belki de evrene bir negatif enerji gönderiyorsun. Bir gezegene çarpıyor. Tak diye sana geri geliyor. Bunu bilemiyoruz. Gerçekten sevgili arkadaşlar negatif düşündüğümüz zaman negatif şeyler gerçekleşiyor. Ben bunu çok düşündüm sevgili arkadaşlar. Çok yaşadım. Pozitif düşündüğümüz zaman gerçekten pozitif şeyler oluyor. Her gün kalktığımızda ben kazanacağım. Ben kendime güveniyorum ve bu sınav için elimden gelen her şeyi yapacağım. Kontenjanlar bu kadarsa ben bu kontenjanlara dahil olmak için her şeyi yapacağım ve biliyorum kazanacağım. Çünkü bu hayatta bir döngü var. Biz sınav dünyasındayız ve bir döngü de olduğunu biliyorum. Bir adalet döngüsü var. Bu adalet döngüsü insanların elinde değil. Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Kim ne ekerse onu biçecek. Ondan emin olabilirsiniz. Fakat şunu size söyleyeyim. Siz kim olursanız olun, hangi dinde olursanız olun, hangi mezhepte olursanız olun, bana güvenin. Verdiğiniz emeklerinizin karşılığını er ya da geç alacaksınız. Yani siz bir şeye emek veriyorsanız bütün dünya gelse bile o emeklerinizin karşısında olmayacak. Duramayacak sevgili arkadaşlar. Sizi durduramayacaklar. Kendimden örnek vereyim sevgili arkadaşlar. Ben bu YouTube kanalını açtığımda geçen sene bu YouTube kanalını aktif hale getirdim. Hiçbir kurum adı altında YouTube kanalını açmadım. YouTube kanalının adı Gerçel Matematiği arkadaşlar 2 dakika içerisinde karar vererek ad oluşturdum. Hiçbir kurum ya da başka bir kuruluş, şirket, sponsor, hiçbir yerde destek yok. Tek başımayım ve telefonla mikrofon bile yok sevgili arkadaşlar. Sadece çalıştım, sadece emek verdim. Hiçbir yerde reklamımı yaptırmadım. Hiç kimse benim reklamımı yapmadı. Tek başıma, tek kurşun sadece çalıştım sevgili arkadaşlar. Sorular ürettim, kendi sorularımı paylaştım, konu anlattım. Sadece çalıştım. Bu kanalın gelişmesini engelleyen birçok insana rağmen bu kanal kendiliğinden gelişti sevgili arkadaşlar. Bu kanalın gelişmesinin nedenlerinden bahsedeyim. Sadece emek sevgili arkadaşlar. Eğer siz bir şeye emek verirseniz bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız sevgili arkadaşlar. Bu emeklerinizin karşılığını hemen almayacaksınız. Ne yazık ki hayatta böyle bir şey de var. Biz zaten sınav dünyasındayız. Bazı öğrenciler birazcık konu çalıştıktan sonra ya da konuları bitirdikten hemen sonra anında bir başarı bekliyor. Arkadaşlar kimse sizden hemen anında başarılı olmanızı beklemez. Birden bir başarı elde edilmez. Siz ısrarla çalışmak zorundasınız. Sürekli çalışmak zorundasınız. Sürekli emek vermek zorundasınız. Sürekli ısrar etmek zorundasınız ki bu çok önemlidir. Israr etmek. Ne olursa olsun, kim olursa olsun emeklerinizi vereceksiniz ve emin olun, bana güvenin, size garantisini veriyorum. Bu emeklerinizin karşılığını Kesinlikle ve kesinlikle alacaksınız sevgili arkadaşlar. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Çünkü gerçekten bir adalet döngüsü var. Bakın buna bütün kalbinizle inanın. Belki bu sene alamayacaksınız. Çok özür diliyorum sevgili arkadaşlar. Gerçeklerden bahsetmek zorundayız. Belki de yerleşemeyeceksiniz. Bunu bilemiyoruz sevgili arkadaşlar. İnşallah emek veren herkes bu sene emeklerinin karşılığını alacak. Fakat hayatta şöyle bir şey var. Biz bir şeye çok emek verdiğimiz zaman bazen olmuyor sevgili arkadaşlar. O olmuyor ama o an olmuyor. O an olmuyor. Biz ne yaparsak yapalım olmuyor. Gerçekten belli bir süre sonra daha iyisi olduğunu fark ediyoruz, görüyoruz, bunları yaşıyoruz. Size bir örnek vereyim. Geçen sene gerçekten çok çalışan bir arkadaşımız vardı sevgili arkadaşlar. Çok çalışıyordu, emek veriyordu. Ne yazık ki bir aksilikten dolayı geçen sene kazanmadı. İnanılmaz üzülmüştü. İnanılmaz üzülmüştü sevgili arkadaşlar. Ama size şunu söyleyeyim. Sadece bir puanla kaçırmıştı arkadaşlar. Yani bir puan daha alabilseydi İç Anadolu bölgelerinde bir tane şehir var sevgili arkadaşlar. Bir de üniversite var. Oraya gidebilecekti. Yani oraya puanı yetiyordu. Ne yazık ki yerleşemedi arkadaşlar. Üzüldü falan. Bıraktı da ben bir daha çalışmayacağım asla. Bir daha çalışmıyorum dedi. Gitti bir işe girdi falan fistan. 4 ay önce ders çalışmaya başladı bu arkadaşımız. 4 ay önce ders çalışmaya başladı. Şu an arkadaşlar full'e yakın netler çıkartıyor. Bana şunu söylüyor. Emin olabilirsiniz. Hocam geçen sene iyi ki de kazanmadım. Gerçekten öyle söylüyor. Hocam geçen sene eğer kazansaydım ben şu an o şehire gitseydim mahvolurdum. Ama bu sene Galatasaray Üniversitesi'ni kazanmak istiyorum. Ya da Boğaziçi kazanmak istiyorum. Yani en iyi üniversiteyi kazanmak istiyorum. Çünkü bunu yapacak kudrete de sahibim ve istediğim şehirde de okuyabileceğim. Arkadaşlar bazen her şeyden bir hayır var. Bu şu anlama gelmesin. Siz bu sene kazanamazsınız. Belki kazanmama olasılığınız çok yüksek anlamına gelmesin. Kazanma olasılığınız her zaman daha yüksektir arkadaşlar. Eğer siz bir şeye emek veriyorsanız elbette ki kazanma olasılığınız daha yüksektir. Çünkü siz buna emek veriyorsunuz arkadaşlar. Çalışmadığınız her dakika kazanma olasılığınızı düşürmüş oluyorsunuz. Çalıştığınız her dakika kazanma olasılığınızı gittikçe yükseltiyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar kazanmak istiyorsak eğer bu sınavı elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Lütfen kendinizi rahat bırakın. Korkmayın arkadaşlar. Eğer siz şu korkuyla sınava girerseniz ne yazık ki kaybedenlerden olursunuz. Sürekli korkmak insanlara her şeyi yaptırıyor. Ya ben bu sınavı kazanmasam ne olur? Kazanmasam evlenirim. Kazanmasam askere giderim. Kazanmasam artık bundan sonra bitti. Aileme ne diyeceğim? Çevresel şartlar. Valla mahvoldum. Sürekli bu şekilde korkarsanız sevgili arkadaşlar zaten beyninizin ders düşünmesini engellemiş oluyorsunuz. Beyniniz sadece korkuları yaşamış oluyor. Sevgili arkadaşlar biz sürekli eğer korkarsak ne yazık ki korkularımız da başımıza geliyor. Yani bunu ben demin söylediğim gibi dini olarak bir sınav dünyasında olduğumuz için bir şeylerden korktuğumuz zaman bu başımıza geliyor anlamına gelmesin. Negatif enerjilerle dolduruyoruz kendimizi. Beynimizi de negatif enerjilerle dolduruyoruz. Ve dolayısıyla beynimiz ders düşünmüyor ki, soru çözmemize yardımcı olmuyor ki. Dolayısıyla bu korkuları bırakmamız gerekiyor. Eğer biz Sürekli bir inada girersek, ben bir sınava çalışıyorum, kazanmam gerekiyor. Kazanmazsam isyan çıkartırım gibi düşüncelere giriyoruz ne yazık ki. Sınav dünyasındayız, başımıza geliyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, kendinizi rahat bırakın. Ben çok emek veriyorum. Bu hayatta bir adalet döngüsü var ve buna inanıyorum. Çünkü bu gezegende yaşıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakın bir döngü var. Emin olabilirsiniz, bana güvenin. Bakın arkadaşlar, herhangi bir bitki bana gösterin. O bitki bir yerden su alıyordur. Çünkü bir adalet döngüsü var. Bir şekilde ona yetişiyor. Herkes rızkını alacak. Kimse rızkından korkmasın. Hiç kimse korkmasın sevgili arkadaşlar. Ben dahil. Ben de böyle sizin gibi öğrenciydim. Korkmamıza gerek yok. Bu gezegene gelmişsek eğer, bu gezegende yaşıyorsak bizim için zaten yazılmış rızıklar var. Bunlara ulaşmamız için çalışmamız gerekiyor ve sabretmemiz gerekiyor. Emin olun sevgili arkadaşlar, verdiğiniz emekler boşa gitmeyecek. Lütfen korkularınızı bırakın. Ben bu sene kazanmazsam mahvolurum, işte aileme ne derim, bir daha asla bu hayat çekilmez falan gibi düşüncelere girmeyin. Elbette ki her öğrenci zaten böyle düşünüyor. Yani biz bu sınava çalışan hangi öğrenciye sorarsak soralım mutlaka bize şunu söyleyecektir. Hocam ben bu sene kazanmasam perişan olurum, perişan olurum der. Bu sene kazanmayı çok istiyorum der. Dolayısıyla yani böyle düşündüğünüz zaman sizin rakipleriniz de sevgili arkadaşlar, herkes aynı düşüncede zaten. Herkes, yani çalışan herkes zaten bu sınavı kazanmak istiyor. Çalışan herkes bir senesinin boşa gitmemesi için elinden geleni yapıyor. Dolayısıyla korkularımızı bırakalım, elimizden gelenin en iyisini yapalım. Bu sınavı kazanmak için her şeyi yapalım. Bu sınavı inşallah birlikte kazanacağız arkadaşlar. Ben de sizler gibi gerçekten çok çalışıyorum. Emin olun sevgili arkadaşlar. Eğer özellikle kendi tayfamdan bahsediyorum. Beni izleyen, benimle ders çalışan, gerçekten bu işe emek veren insanların kazanmasını çok istiyorum. Çünkü gerçekten ben sizin kazanmanız için inanılmaz dereceden emekler veriyorum sevgili arkadaşlar. Kendiniz de görüyorsunuz zaten. Herhangi bir konuyu anlatmam günlerimi alıyor ve inanılmaz yıpranıyorum. Bunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Bundan sonra sevgili arkadaşlar köprüden önce son bir çıkışa girdik. Bundan sonra arkadaşlar sınavı yaşayacağız. Lütfen şimdi söyleyeceklerime dikkat edin. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra deneme sınavlarında kurşun kalem, açacak silgi kullanmanız. Silgiyi zaten kullanıyordunuz ama kurşun kalem olursa daha iyi olur. Deneme sınavlarını çözerken bundan sonra sevgili arkadaşlar bir yerden optik kağıt temin etmenizi öneriyorum. Optik kağıtla, yani siz deneme sınavını turlayarak çözüyorsunuz. Turlama yöntemini izlememişseniz şu an sağ üst ya da sol üst köşede bir tane kart açılacak. Mutlaka turlama yöntemini arkadaşlar çok detaylı anlattım. Turlama yöntemiyle çözmenizi öneriyorum. Deneme sınavlarında aldığınız sonuçları kesinlikle kafanıza takmayın. Sınav gününe kadar sadece çalışın arkadaşlar. Negatif düşünmeyin, sürekli pozitif düşünün. Optik kağıdı alın sevgili arkadaşlar. Bundan sonra deneme çözdükten sonra ya da deneme esnasında kendinizi optiğe de alıştırın. Yani siz turladıktan sonra mı optiğe işaretliyorsunuz ya da soru soru giderek mi işaretliyorsunuz? Bu kişiden kişiye değişiyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla optik alıp kendinizi optik kağıda da alıştıracaksınız. Bunu da söyleyeyim. Ve ayrıca sevgili arkadaşlar, tabii ki de yani çoğu videomda şunu söylüyorum. Sürekli çalışın, kendinizi mahvedin, elinizden gelenin en iyisini yapın. Fakat biz insanoğluyuz arkadaşlar.
Dinlenmeye de ihtiyacımız var. Dinlenmek zorundayız. Bakın mesela şöyle düşünelim. Mide aç kaldığı zaman ne yapıyor? Diyor ki bana yemek ver. Sen mide bir organdır. Sürekli o yemek yiyorsun. Yani yemek yiyorsun aç olduğunda. Neden? Çünkü onu susturmak zorundasın. Yoksa seni mahveder. Doğru mu? Öyle. Beyin de öyledir arkadaşlar. Biz organ ayrımcılığı mı yapıyor? Bir ayrımcılık oluyor. Yani sen midene nasıl davranıyorsan beynine de öyle davranmak zorundasın. Çünkü beyin de bir organdır. Senin bir organındır. Mide de bir organındır. Mide acıktığında ona yemek veriyorsun. Beyin acıktığında ona da yemek vereceksin. Peki, beynin acıkması ne demek sevgili arkadaşlar? Beyin ne zaman acıkır? Dinlenmeye ihtiyacı olur. Yeterince uyuman gerekiyor. En az 6 saat uyuman gerekiyor. 7 saat. Yani çok az uyuyarak beynini yıpratmış olursun. Anlatabiliyor muyum? Aç bırakmış olursun beynini. Veya sürekli telefona bakarak beynini yıpratmış olursun. Bakın eski zamanlarda insanlar sürekli uzaklara bakıyorlarmış. Ben öyle yani çünkü telefon yok. Şu an şöyle sürekli şöyle bakacakları bir alet yok ellerinde. Örneğin gezegenlere bakıyorlar, güneşe bakıyorlar, aya bakıyorlar, dağa bakıyorlar, manzaraya bakıyorlar, birbirleriyle sohbet ediyorlarmış. Anlatabiliyor muyum? Birbirleriyle yan yana oturup ikisi yan yana oturuyor, uzaklara bakıp sohbet ediyor. Şimdi günümüzde artık biz perişan olmuşuz. Bu telefonlar bizi mahvetmiş. Sürekli gözümüz telefonda. Ders çalışıyoruz, birazcık ara veriyoruz. Hemen telefonu alıyoruz, şöyle telefona bakıyoruz. Sürekli. Sevgili arkadaşlar, göz çok önemli bir şeydir. Göz uzaklara bakarak beyni dinlendirir. Bu bilimsel bir şeydir. İnanmıyorsanız gidin araştırın. Zaten sürekli kağıda bakıyorsunuz, soru çözüyorsunuz, ders çalışıyorsunuz. Zaten sürekli yakına bakmış oluyorsunuz. Ders dinlenme esnalarında eğer uzaklara bakmazsanız, uzaklara dalarak biraz beyninizi dinlendirmezseniz sevgili arkadaşlar, ne yazık ki beyninizi aç bırakmış olursunuz. Ki zaten bakın mideyi aç bıraktığınızda ne oluyor? Mahvoluyoruz. Beyni aç bırakırsanız mahvolursunuz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bazen yarım gün dinlenip çok mükemmel çalışmak sürekli çalışmaktan daha iyidir sevgili arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla haftada yarım gün dinlenmenizi öneriyorum tabii ki. Yapılacak bir şey yok. Beynimizi dinlendirmek zorundayız. Haftada yarım gün eğer dinleniyorsanız sevgili arkadaşlar, kesinlikle deniz manzarası olabilir, gezegenler olabilir, güneş olabilir. Ya hiçbir şey bulamıyorsan akşamları yıldızlara bak. Kesinlikle uzağa bakmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bir iki saat uzağa dalmanızı öneriyorum. Çünkü beyninizi çok güzel bir şekilde dinlendirmiş olacaksınız. Ve ayrıca toprak üzerinde arkadaşlar sürekli ders çalıştığınız için, sürekli stresli olduğunuz için sürekli negatif enerji birikiyor sizlerde. Çıplak ayakla dışarıda toprak üzerinde en az bir 10 dakika gezmenizi öneriyorum. Bu çok önemlidir. Üzerinizdeki tüm negatif enerjiyi toprağa dökmüş olacaksınız. Sizi seviyorum sevgili arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten zor günler yaşıyoruz arkadaşlar. Gerçekten moralimizi, motivasyonumuzu yerle bir eden o kadar çok olay var ki sadece sizler için değil arkadaşlar. Bizler için de aynı şey geçerli.
Biz bu dünyada yaşıyorsak sürekli motivasyonumuzu bozacak, sürekli psikolojimizi yerle bir edecek şeyler olacak arkadaşlar. Ama biz onlara aldanmayacağız sevgili arkadaşlar. Çünkü bizler büyük insanlarız. Çünkü bizler güçlü insanlarız. Çünkü bizim diğerlerinden farkımız nedir biliyor musunuz? Güçlü olmak. Gerçekten aydın insanlarız sevgili arkadaşlar. Bizler sadece kendimiz için çalışmıyoruz ki sevgili arkadaşlar. Biz kendi ülkemiz için çalışıyoruz. Ailemiz için çalışıyoruz. Dostlarımız için çalışıyoruz. Etrafımızda bir ışık olmak için çalışıyoruz. Bizim hayallerimiz var sevgili arkadaşlar. Bizler lösemi tedavisi gören hastanelerde gerçekten yardıma ihtiyacı olan lösemi çocuklara yardımcı olmak için çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde okullara gidemeyen, eğitim masraflarını karşılamayan insanlara yardımcı olmak için çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, bizler aydın insanlar olmak için çalışıyoruz. İşte tam da bu noktada bizler güçlü insanlarız. Sizler de, ben de, hepimiz de aynen öyle olacağız sevgili arkadaşlar. Çalışmak zorundayız. Çok güçlü insanlar olacağız sevgili arkadaşlar. Etrafımıza bakmayacağız. Dümdüz istikamet yolumuza devam edeceğiz. Ve inşallah önümüzdeki sınavı tarumar edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Bu sınavı kazanırsanız da kazanmasanız da benim gözümde çok zeki insanlarsınız sevgili arkadaşlar. Çok akıllı insanlarsınız. Çok aydın insanlarsınız. Sizler çok karakterli insanlarsınız. Bu sınav, tekrar söylüyorum, bunu defalarca söyledim, sizin karakterinizi ölçmüyor. Özellikle karakterinizi ölçmüyor çünkü kazanan bazılarının karakterini görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu sınav sizin karakterinizi ölçmüyor. Sizin kişiliğinizi ölçmüyor. Kesinlikle sizin arkadaşlar zekanızı ölçmüyor, aklınızı ölçmüyor. Ne kadar güçlü olup olmadığınızı ölçmüyor. Bu sınav bir hız sınavıdır. Bizim hayallerimize kavuşmamız için, hayallerimize ulaşmamız için bir basamaktır. Ve bu basamağı atlamak için ve bu basamağı gerçekten aşmak için sevgili arkadaşlar, elimizden gelenin en iyisini yapacağız, çalışacağız ve inşallah bu basamağı atlayarak hayallerimize gittikçe yaklaşacağız sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Eğer gereksiz şeylerden bahsetmişsem lütfen kusura bakmayın. Video biraz uzadı. Sizin vaktiniz de çok önemlidir. Emin olun buradaki amacım sizleri biraz motive etmek, sizlerin bakış açınızı değiştirmek ve sizlere yardımcı olmak. Videonun yorum kısmında da sevgili arkadaşlar kendi yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yani eleştirilerinizi de yazabilirsiniz. Ya da hocam şu konularda da video çekebilir misiniz gibi şeyler de yazabilirsiniz. Sınav yolunda herkese başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Ben bu şekilde videolar paylaşmaya devam edeceğim. Zaten bu videoyu kapattıktan hemen sonra ben çalışmaya başlıyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten çok çetin bir çalışma içerisindeyim. Lütfen siz de hiçbir şekilde moralinizi, motivasyonunuzu bozmadan yolunuza devam edin. Ben size söz veriyorum. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız sevgili arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.